Merhabalar arkadaşlar, Hearthstone oynayacağız. Druid'le beraber bir Tavern Brawl oynayacağız. Tavern Brawl bu hafta çok ilginç arkadaşlar. Deck'inizde hep 2 manalık pirate kartı var. 2 vuruş 3 can. Onun dışında her el size 3 tane kart sunuyor. Onlardan birisini seçip o kartlarla oynuyorsunuz. Çok değişik kartlar çıkıyor.
Malfurion versus Anduin. The light shall bring victory.
I must protect the wild.
Dediğim pirate kartı bu arkadaşlar. Deck bunlarla dolu. Ama deck'ten kart çekmiyoruz. Bu verdiği kartlardan seçiyoruz. Malorne'yi seçtim. Aslında çok mantıklı değil çünkü deck'ten kart çekmiyoruz. Ama kendisi zaten bayağı güçlü bir kart olduğu için kurtaracaktır.
X marks the spot.
Deal damage equal to your. Oo, Ben bunu seçiyorum arkadaşlar.
X marks the spot.
Bu kart hakikaten çok etkili. Şurayı şöyle bir doldurabilirsem 7 manada da bunu atıp şuna basarsam pişt, bitti. <clears throat> Aa, bu tabi Priest bunu vurup vurup iyileştirecek bu. Ben onu düşünmediydim. Aa, give me artı 2 artı 2 taunt. Inspire your hero. Oo, bu da güzelmiş. Better choose a friendly beast. Summon a copy of it. İyiymiş. Friendly beast. Vallahi iyiymiş. Ama biz şimdi şunu alalım. Şuna ihtiyaç var. O da bir daha gelmez herhalde.
Die, landlubber.
Aa, buna boşuna vurduk ya. O bize vurabilirdi yani. Yanlış yaptık. İki vuruşu vardı. O nasılsa
Shush!
Stealth Divine Shield iyiymiş. Bunda bunu alacak beleşten. Your deal one damage. Stealth, choose one transform to gain charge. O artı bir artı bir and stealth. Your means cost. Şunu alalım. Aa, charge diyelim.
Another night on the prowl.
Şunu koyalım.
Marks the spot.
Stealth'e vuramadık.
Die, landlubber.
Kötü oldu. Boşa gitti. 4'e birlik tauntlu kartımız boşa gitti. 2. Ondan sonra da şununla vurup alırız bir sonraki el inşallah. Şunları yemezse. 5 mana da bunu atsak bunu alacaktır. Almaya çalışacaktır. Bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir kart sunar bize. Onlardan seçeriz. Buradan çektiğimiz ettiğimiz yok yani.
X marks the spot. X marks the spot.
5 manamız var. Give your the summon a 2-2 friend. Battle Cry draw a card. Hadi şundan bir tane çekelim ya. 5 mana. Ya şunu alalım biz ya. Boşver kart çekmeyi, mart çekmeyi. Şunu alalım.
X marks the spot.
Şunu vuralım. Şunu bir alalım.
For the wild.
<clears throat> Bunları almak lazım. Bu tehlikeli çünkü vurup vurup şey yapıyor, hile diyor.
Die, landlubber.
Gene vuracak, hile edecek ama ne yapayım? Bir dahakinde bunu alsak. Bu Priest hakikaten mantıklıymış bu Tavern Brawl'da. Çünkü vur, hile et, vur, hile et. Çok uygunmuş yani.
The spirits be restless.
Haydi. Ha, onu aldı direkt. İyi vallahi yoradın choose a minion gibi. Oo, bu iyiymiş. Ben bunu aldım. Ama şunu 6 7 ha, 7 vuruyor. Artı 4 atak. Aslında neyse bunu atacağız. Bunu alacağız artık.
Die, landlubber.
Vol'jin'in. Artı 4 artı taunt'u versem bu güzel olur ama
Let's show our guests a good time.
X marks the spot.
<clears throat> 7 manamız var. Restore 6 health summon off. Çok iyiymiş kartlar ya. Whenever this takes me of. After you summon of. Kartlara bak ya. Bu da çok iyiymiş. 7'lik bunu alıp bunu mu atsam? Dur şunu atıp restore mu yapsam?
I wonder.
Vallahi hepsi çok güzel.
Hadi şunu alayım. Şunu atayım ya.
I have returned.
O da bize vuruyor ama biz de ona vuruyoruz yani. 9 bunu almak isteyecektir. Şimdi aslında şunu alsaydım şimdi bunu alamazdı. Neyse ya, alsın. Birini alsa birini alamayacak zaten.
Not all are lost.
Double damage and bunu aldı, bunu almadı. Bu da iyiymiş yani. 7 7 bir de şey atıyor. Deal 4 damage to a minion and bilmem ne. İyiymiş. Bunu alabiliriz. Alalım bunu. Şuna bir artı 4 attack mi versem, artı 4 taunt mu versem? Onu yapacağım. Artı 4 taunt vereceğim. Bunu bir alacağım.
For the ancients!
Veya şunu alayım. O beni almaya çalışsın. Bunu da alacağım. 8 canı kaldı. Artık o bunu almaya çalışacak mecbur. Alabilirse alsın, alamazsa bilmiyorum. <clears throat> Şunu çok iyi dedik ama kullanacak fırsat olmadı. Bu Legendary kartlar daha güzel geldi. 8 canı kaldı. Aslında buna vursaymışım 5 canı kalıyordu. Ana o da buna sert. Bir de buradan. Gerçi bir şeye yaramaz. Kurtaramazsın. Bunu alamadığın sürece kurtaramazsın. Geçmiş olsun arkadaş.
Spectacular!
Bir dakika, orada bir heal görüyorum. Ne vardı bunda? Restore 6 health mi vardı? 2 manalık. Yuh! 1 manalık 10 health. Ya yuh ya yuh. Give your hero 4 bu vursa 9 bu vuruyor. Bir şey yaramadı. Stealth. Biz Ysera'yı alalım. Ysera'yı atalım.
I dream and the world trembles.
Buna vuralım.
For the ancients!
Gerçi pek mantıklı iş yapmadık. Şu 4 heal'ini iki katı heal ediyor demişti. Spell damage'leri falan. Şimdi buna can verecek. Alacak bunu. Bu ölmeyecek. Kötü oldu bizim için ama bu ölecek. Bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. Buna veriyor canı hala. Hadi bir vurdun. Hadi bir de onu vurdun.
Bunu da holding.
Are you mocking me?
Off. Draw three cards. Taunt Divine Shield. Bu iyiymiş. Şunu alalım. Şu oyalasın. Şunu alalım.
I shall bring you rest.
Bunu da atalım.
Spectacular.
Aa, bu da Restore 6 health'imiz var. Oo, Rule. Oo.
Well played. You have better.
Ho ho ho. Evet arkadaşlar. Yine kazandık. Güzel bir maç oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.